Arkadaşlar her şey Cumhuriyet diye bir yere geldik. Bak bizim yakınlar, şimdi oraya geleceğiz. Bakalım neler varmış. Kolay gelsin abi. Bakalım neler varmış. İlk defa gezeceğim ama. Nasıl işler? Allah bereket versin. Öyle her şeyci deyince bir gelip bakayım dedim. Eski eşyalar be. Koltuklara bak. Eski. Belki bir ihtiyacımız olur geliriz de şu an. Ne kadar zamandır ya, şey açtın abi, ne kadar zaman oluyor? Vay makinaya bak. Eski Atari şey değil mi bu?
Evet.
Ah, eskiden ne oynardık ya. Şimdi gerçi geçti de. Ut. Azer Bülbül Allah rahmet eylesin. İyi sanatçıydı. Mekan cennet olsun. Vay. Hoverboard. Bunun üstüne 5 kere yuvarlanan ben. 5 kere yuvarlandım anda aynen. Eski gün monitörler. Ayakkabı, disk. Gerçi artık bilgisayarda bakmıyorum, sıkılıyorum ama olsun. Pek bana göre hitap eden bir şey yok ama olsun. Bergen'in resmi yeter gerçi. Eski radyo. Pek bir şeyim yok ama. Burası pek bana göre değil. Biz gençler olarak doğru söyleyeyim, biraz daha yenilikçi insanlarız. Ben daha yeni şeyler bekliyordum.
Evet.
Her şeye derken ama. Hadi hayırlı işler. Yok. Burası daha orta yaşa göre.
Evet.
Hı. Burası hitap etmedi bana ama hayırlı işler. Arkadaşlar çok sıkıcı yer.